Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef üzücü bir haberle karşınızdayız. Emine Ün ve annesi Müzeyyen Bolverdi geçtiğimiz sene koronavirüse yakalanmıştı. Kronik hastalıkları bulunan Bolverdi yoğun bakımda tedavi gördüğü esnada hayatını kaybetmişti. Anne acısıyla yıkılan Emine Ün, Bolverdi'nin ölüm yıl dönümüne yürek sızlatan bir paylaşım haberiyle yer verdi. Sosyal medya hesabından bir paylaşımda bulunan Emine Ün, bugünün geldiğine inanamıyorum. Bir yıl kalbimi acıtan, yüreğimi sızlatan gün maalesef. Benim biricik güzel annem, tatlı anılarımızın tek tesellim. Sözlerim bitti, duygularım devam. Seni çok seviyorum diyerekten üzüntüsünü dile getirdi ünlü oyuncu Emine Ün yaptığı paylaşımla bugünün geldiğine inanamıyorum. Bir yıl kalbimi acıtan, yüreğimi sızlatan gün. Benim biricik güzel annem, tatlı anılarımızın tek tesellim, sözlerim bitti, duygularım devam, seni çok seviyorum diyerekten sevenlerini duygulandırmış durumda yaptığı bu paylaşımdan beraber paylaşımına da birçok ünlü ismin başsağlığı yorumu yaptığı da gözlerden kaçmadı. Biz de buradan tekrardan Emine Ün'ün annesine Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.